Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel modeli sizinle paylaşmak için buradayım. Pullu ve iğne oyası olan çok hoş bir model. Modelimiz bitmek üzere. Bu şekilde. Pullarımız da çok yakıştı modelimize. Rengi falan her şey çok yakıştı. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Ben iğnemi ipime takıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle haki renginde güzel bir ipim var ve pullarım da bu şekilde. Rengi bozulma olmuyor. Gayet güzel. Şimdi bunun arası için dört tane zürafa çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşincisini de şu yaprağımızı yapmak için yaptım. Beşinci zürafamıza geri dönüyorum. Buradan şuradaki yaptığım filize atıyorum. Aynen bu şekilde. Buraya bir tane pul alıyorum. Şöyle pulumun ucundan alıyorum ve şuradaki filizimden pulumun dibini sabitliyorum. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Aynen bu şekilde. Tekrar dibine geri dönüyorum. Buraya ikili güzel bir yaprak yapacağım. Bir tane filiz yaptım. Filizin ucuna attım. Tekrar dibine, tekrar üstüne ve tekrar dibine. Buraya uzunca bir filiz yaptım. Çok uzun olmasın, bu şekilde olması yeterlidir. Yine aynı şekilde dört tane zürafa çekiyorum. Aynı yöntemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Modelimiz gördüğünüz gibi çok kolay, güzel ve şık. Pullu modeller sevenler için ideal bir model. Bana göre çok da tercih edilmesi gereken bir model. Çünkü herkes yapabilir. Hem şıktır da. Tekrar şu filizimin ucuna atıyorum ve pulumu ekliyorum.
Evet, tekrar dibine atıyorum. Yine yaprağımı yapıyorum. İkili. Buraya bir tane daha sığdırabilirim diye düşünüyorum. Yine buraya bir tane orta boy filiz yaptım. Buradan bitmek üzere olduğu için üç tane zürafa yaptım. Şöyle şuna geri dönüyorum. Filizimin ucuna. Ben boş yer kalmasını sevmediğim için bu şekilde sığdırmaya çalışıyorum. Bir tane pul aldım. Ucuna sabitledim. Dibine atıp bitiriyorum arkadaşlar. Yöntem bu şekilde. Zaten çok kolay, çok basit bir model. Herkesin yapabileceği türden bir model. Şu fazlalığı da alalım. Evet. Gerçekten modelimiz çok güzel, çok hoş. Umarım siz de yapıp e, çeyizlere koyarsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.